Evet sevgili seyircilerimiz, kısa bir aranın hemen sonrasında birlikteliğimiz Herbalist sevgili İbrahim Gökçek'le devam ediyor efendim. Hemen programımıza başlamadan iletişim bilgilerinin altını çizelim. Ekranda görüyorsunuz. Hemen şimdi şu dakikalar itibariyle program süresince ya da program sonrasında arayabilir, daha fazla bilgi alabilir ve bu gerçekten sağlığımız noktasında çok etkili olan bitkilerden faydalanabilir. Dolayısıyla ürün siparişinde bulunabilirsiniz. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Yayın öncesinde konuştuk İbrahim Bey. Acaba ne konuşalım ne konuşmayalım diye. Yine öyle bir konu başlıkları sıraladınız ki yine ben aynı cümleyi söyleyeceğim. Yine toplumumuza geneline baktığımız zaman herkeste ya daha doğrusu herkeste demeyelim, birçok kişide var, olmayan da maalesef ilerleyen dönemlerinde olası gibi bir durum.
Evet.
Nedir onlar İbrahim Beyciğim?
Kulak çınlaması birçok insanda maalesef var.
Maalesef.
Ve gençlerin hiçbirisi dikkat etmiyor. Bir kulaklık takıyorlar, ellerinde cep telefonu. Eskiden Walkman vardı, şimdi cep telefonlarına.
Doğru, aynen.
Otobüste, tramvayda, yolda, iş yerinde sürekli kafaları böyle sallanıyor. <laughs> Kulak çınlamasına yakalananlar sonunda çok büyük bir felaket. İki, erken bunama, Alzheimer, unutkanlık, hafıza zafiyeti bunlar.
Erken bunama, Alzheimer yani. Hı hı. Demans. Hı hı.
Üç, depresyon, stres, üzüntü, sıkıntı, gerilim gibi psikolojik rahatsızlıklar.
Depresyon. Hı hı. Hı hı.
Dört, iştahsızlık, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik.
Hı hı.
Evet, bazıları 5, anoreksiya vaktimiz olursa yiyip içemeyen kişiler hakkında rahatsızlıklarla ilgili konuşacağım.
Hı hı. Evet. Evet. Peki buyurun o zaman.
Şimdi kulak çınlamasıyla ilgili bu gördüğünüz bitki Ginkgo biloba.
Kulak çınlamasına başlayalım. Hı hı.
Neden biloba denir? İki loblu anlamına gelir. Bu yaprak şöyle biraz daha büyüdüğünde ikiye ayrılır. Aynı beyin gibidir bu yaprak şekli, görünümü.
Hmm. Evet.
Beyine benzediği için.
Kulağa da biraz benziyor.
<laughs> Evet.
Biraz kulağa da benziyor.
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Ginkgo biloba, Amerikalılar 2. Dünya Savaşı sırasında Hiroşima'ya atom bombası attıklarında bütün bitkileri, insanları, her şeyi yok etmiş atom bombası. Bunun sadece yaprakları dökülmüş, kurumuş. Bir yıl sonra tekrar ginkgo yaprak çiçek açmış. Diğer hiçbir bitki 30 yıl, 40 yıl yaşamamış orada.
Hı.
Sadece ginkgo yani o kadar radyoaktif maddeye karşı bile etkili, yani dirençli bir bitki.
Hı hı.
Şimdi bununla ilgili yapılan klinik araştırması kulak rahatsızlığı olan, kulak çınlaması, baş dönmesi gibi rahatsızlığı olan 1357 hasta üzerinde klinik araştırması yapılmış. Yapılan araştırmada kulak çınlamasını önlediği belgelenmiştir. Fakat ginkgo'nun birleşimindeki daha önce de bahsettiğim gibi etken madde nedir? Az. Kişi bunun otunu, yaprağını mesela kurutup çayını içse bir yıl yine etki yapmaz.
Hı hı.
Ha, yaprağı da yenebilir. Roka gibi bir tadı var.
Evet. Geçen programda ben de tadına bakmıştım.
Evet, tadı güzel.
Hı hı.
Fakat bunun yaprağındaki etken madde %1, 1,5, en fazla 2.
Fena değil.
Bu nedenle etken madde az olduğu için yaprağıyla kulak çınlamasını önlemek, Alzheimer'ı önlemek, hafıza zafiyetini önlemek mümkün değil.
Hmm. Mümkün değil.
Ne yapmak gerekir?
Hı hı.
<clears throat> Bunun birleşimindeki etken maddeyi kullanmak gerekir. Damla, draje, kapsül şeklinde. Ginkgoloidleri biz ekstraktını elde ettik ve GİNKGO Forte diye çok özel bir ürün ürettik.
Hı hı.
Bunun birleşiminde alıç var. Neden? Damarların iç yüzeyindeki plakları çözsün.
Temizliyor. Hı
Beyindeki loblar arasındaki curufu çözsün, temizlesin diye alıç.
hı. Hı.
Damarların iç yüzünü temizler. GİNKGO Forte, Ginseng Forte, Sarı Kantaron Forte, zeytin yaprağı, oğul otu 19 çeşit bitki ekstraktı içerir.
Bunda da 19 çeşit bitki. Hı hı.
Elhamdülillah hep 19.
Ginkgo ile beraber, evet.
Neden 19? Bismillahirrahmanirrahim kelimesinin Arapça açılımı 19 harften oluşur.
Vay, çok etkileyici.
<laughs>
Gerçekten onu mu baz aldınız?
İlk ürettiğim iksir tesadüfen 19 bitkiden oluşunca Allah Allah var bunda bir hikmet dedim ve bütün üretmiş olduğumuz ürünlerde şimdi artık 19 çeşit bitki içerir.
Dediniz. Ve bütün ürünlerinizde hikmet var maşallah. Hı hı.
Bununla ilgili Ginkgo ile ilgili yapılan araştırmada 10.815 erken bunama yani Alzheimer veya diğer adıyla demans rahatsızlığı olan hasta üzerinde 36 klinik araştırması yapılmış ve toplam 10.815 hasta üzerinde denenmiş.
Hı hı.
Etkisi ispat edilmiş.
Çok ciddi rakam. Hı hı.
Unutkanlık, hafıza zafiyeti, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, efendim, uykuya dalma, konsantre olamama gibi rahatsızlıklara birebirdir.
Dermansız. Hı hı.
Bununla ilgili çok geniş çaplı klinik araştırmalar yapılmıştır. Bu dergide daha önce de belirttiğim gibi akademik bir dergidir.
Hı, evet.
Bu dergide bununla ilgili yapılan klinik araştırmalardan söz etmekte. Mesela burada mesela Profesör Doktor Vesne, Profesör Doktor Künkel, Profesör Doktor İtil, Profesör Doktor Mix vesaire vesaire.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani burada yüzlerce profesörün yapmış olduğu, bir profesörün bir klinik araştırmasına ekibiyle yapıyor. Yüzlerce hastayı hastanede gözetim, denetim altında bulunduruyor. Bir hastanın bir gün hastanede kalmasının maliyeti nedir? Hesapladığınızda bir klinik araştırması en az 100 bin ile milyon dolarları bulabiliyor.
Hı hı. O.
Türkiye'deki üniversitelerimizin maalesef Maddi gücü yeterli olmadığı için klinik araştırmalarına giremiyorlar.
Hı.
Yani çok külfetli bir iş. Biz yapmak istedik ama bizi aşıyor, çok maliyetli bir iş.
Para. Hı.
Klinik araştırması gerekiyor. Unutkanlık, hafıza zafiyeti, kulak çınlaması Alzheimer'e karşı etkili.
Hı hı.
Londra'da Mehmet Bey, adamcağız kulağının içerisinde orta kulak boğazı açılan bir boru var. Östaki borusu diyoruz.
Hı hı.
Nefes ağızdaki hava, boğazdan gelen hava, burundan gelen hava, östaki borusundan orta kulağa gelir, orta kulaktan kulak zarından dışarı çıkar. Kulak zarı hava geçirgendir, geçirir.
Hı hı.
Bu vatandaş da bir anormallikten dolayı kulak zarı havayı geçirmiyor. Ne oluyor? İçeride basınç oluşuyor, hava çıkamıyor dışarı. İçerideki hava çıkmayınca kişi burnunu böyle tutup da sıkarsa havayı dışarı çıkması lazım. Çıkmıyor. Kulak doktoruna gitmiş. Kulak doktoru demiş ki kulak tüpü takalım. Kulak zarına kulak tüpü takmışlar. Küçük bir alet şöyle. Kulak tüpü takarken kulağa zarar vermişler.
Ay.
Bu sefer vatandaş da Mehmet Bey de 48 yaşında.
Hı hı.
Kulak çınlaması, baş dönmesi başlamış.
Genç.
Doktoru demiş ki yapacak bir şey yok. Kortizon, kortizon, kortizon. 4 yıl kortizon. Adamcağız artık evinin yolunu şaşırmış.
Bir yapalım.
Hafıza zafiyeti, unutkanlık, kilo almış, böyle obezite, tansiyon, kolesterol, bir sürü hastalık ortaya çıkmış.
Kilo da yapmıştır tabii.
Kortizonda. Rahmetli Bülent Ecevit'e de uzun süre kortizon vermişlerdi.
Evet. Evet. Hafıza kaybı.
Boynundan kuyruk sokumuna kadar çelik korse giyiyordu.
Evet.
Merdiven çıksa cam kemik oluşmuştu. Kemikleri kırılgan hale gelmişti.
Hı hı.
Kimseyi hatırlamıyor.
Evet, kimse hatırlamıyor.
Allah korusun bu duruma düşmek var. Kortizon kullanmak çok çok rizikolu.
Allah korusun. Hı hı.